2013 yılında başladığımız bu yolda Öz Mercan İnşaat olarak her zaman tek bir hedefimiz oldu. Güven ve kaliteyi bir araya getirmek. Arnavutköy bölgesinde bugüne kadar tamamladığımız 36 projemizle 300'den fazla aileyi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Bizim için bir bina inşa etmek sadece beton ve çelikten ibaret değil. Her biri titizlikle planlanmış, geleceğe değer katan yaşam alanları yaratmak demek. Öz Mercan İnşaat, Arnavutköy'ün yükselen değeri olmaktan gurur duyuyor. Her projemizde olduğu gibi son tamamladığımız 40 dairelik projemizde de sakinlerine sadece bir ev değil, aynı zamanda konforlu ve huzurlu bir yaşam sunduk. Geniş peyzaj alanları, merkezi konumu ve modern mimarisiyle en ince detayına kadar düşünülmüş yaşam alanları tasarladık. Öz Mercan İnşaat olarak gelecekte de bu bölgeye değer katmaya ve güvenle anılan bir marka olmaya devam edeceğiz.